O adam gene ne diyorsun akşam akşam?
Yahu karı, bir şey demiyorum. <laughs> Bir dur.
Senin bitmez o icatların.
Ya akşam geliyor adamın aklına.
<laughs> Gündüz dur dur. Gece al şey aletleri veriyor. <laughs> Son zamanlara o kablolar senin elinden hiç düşmeyi.
Ya karı, benim kapıya yatan Yadigar yok mu? Bunu bir ustaya götürdüm. Buna bir takviye yaptı.
<laughs> Allah Allah!
70 senedir kapıya yatan o araba var ya. Ama öyle bir basma aldı.
O hızdan yatağa almaz sakin.
<laughs> Bir dur, oraya daha var. 70 senedir kapıya yatan Yadigar bir basma almaz mı?
Nasıl bas?
Yadigar. Ya ha, marş basma. Pardon. <laughs> Bu Yadigar 70 senedir kapıya yatan araba, o ananın ağzı. Marşı bir basma almaz mı?
E, ne olmuş arabanın marşıyla Yadigar'ın? <laughs> Senin basman, kafam karıştı o adam.
Usta bastı bir de. <laughs> Tabii benim o şaşkınlığım karşısında usta dedi ki, "Hey gidi, bu ölmüşü diriltti."
Ula değil, öyle mi?
Ha işte o yüzden ben de şimdi getirdim onu buraya, bir çalışma yapıyorum. Şimdi eksi kırmızı mıydı, artı siyah mıydı? Ha bu kırmızı artıyı kendime takayım.
<laughs> Vallahi bana bir şey takmadı.
<laughs> Ya.
Kime takarsan tak.
<laughs> Artıyı kendime takacaktım.
Sen git onu Yadigar'ına tak.
<laughs> Bunun sonuna patlama koyalım, bu patlasın. Akü patlasın. Ulan içim.
<laughs> Olur, ben efektini yaparım.
<laughs> Ben bir basma alamadım diye.
<laughs> Tamam, tamam. Ben de sonra cidden şey söyleyeyim.
Ha, nasıl ile bitmesin işte.
Tamam, abi. Tamam.
Ne dedin?
Sen sonunu söyle bak, ben ona aynı o cümleyi söyleyeyim gülmeden.
Ben de şimdi bakayım, bir çalışma yapayım. Ha bu kırmızı artıyı kendime takaydım. Eksiyi nereye takacağım?
Ba takmanı da kime takarsan tak onu.
Bum. Oraya patlayacak.
Tamam, 10 numara oldu.
<laughs> Tamam.
Bu da iyi oldu ya.
O zaman <laughs> içelim, açılalım.
İçelim, açılalım.